Hüsrev'in beni korumak için leblebiye kızdığı videoya şu şekilde bir yorum gelmiş. Yorumda tam olarak kedilerin duyguları yok, onlar hayvan, ne kıskanç ne de korumacı yazıyor. Ben de yoruma genel olarak bir cevap vermek istedim. Bunu yazan arkadaş tahmin ediyorum ki hayatında hiçbir evcil hayvan beslememiş. Bakın kedi demiyorum, evcil hayvan diyorum. Yani hiçbir evcil hayvan beslediğini düşünmüyorum. Çünkü bırakın evcil hayvanları, sokaktaki bir hayvanla bile beş dakika vakit geçiren bir insan onların duyguları olduğunu çok rahat anlar. Sevgi, mutluluk, üzüntü, korku, tüm bu duyguları aynı bizler gibi onlar da birebir yaşıyorlar. Yaşamakla da kalmıyor, aynı zamanda mimikleriyle, hareketleriyle bize bunları çok kolay bir şekilde belli ediyorlar. Sizler hayvanların duyguları var mı veya yok mu, ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama mutlaka yorum kısmına bir yazın. Benim düşüncem şu: hayvanların kesinlikle duyguları var ama bu tür yorum yapan insanların beyninin olduğunu düşünmüyorum. Böyle düşünen insanlara tek tavsiyem, kendiniz düşünemiyorsanız bile bir yapay zekaya sorun. Çünkü yapay zeka bile zekasını sizden daha fazla geliştirdi. Benim konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Eklemek isteyen varsa yorumlarda buluşalım.